Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda detaylı olarak LUNC'tan arkadaşlar, Bitcoin'den ve kripto paraların son durumundan bahsetmeye çalışacağım. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Önemli bilgiler paylaşacağım. Sizden bir ricam da kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi kişisel görüş ve fikirlerimizdir. Lütfen bir şeye yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı da kendiniz yapın diyelim. Bir de ufak bir hatırlatma daha. Altcoin kanalımızda arkadaşlar en son AVAX'ı çektik. Şu anda Shiba'yı çektik, Jack'i çektik, XRP'yi çektik, AVAX'ı çektik. Yani orada çok fazla projeye yavaş yavaş çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki projede hangi videoyu hangi coin'i çekmemi istiyorsanız en son AVAX videosunun altına, burada değil arkadaşlar, o Kriptoz Altcoin kanalımıza abone olup AVAX videosunun altına şu videoyu çeker misiniz diye yazarsanız en çok gelen soruya göre video çekeceğim. Peki kanala nasıl ulaşacağız derseniz arkadaşlar kanalımızın adı Kriptoz Altcoin ama yazınca bazen çıkmıyor takipçi sayımız az olduğu için. Ben mesajlara sabitliyorum. Yani sizin mesaj yazdığınız kısımdaki en üstteki mesajda sabitliyorum linki, tıkladığınız zaman direkt kanala gidebilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar LUNC'ta baktığımız zaman uzun süredir bir yataylık var. Biliyoruz ki LUNC bu tarz durumlarda bir yöne sert bir patlama yapıyor. Genelde bu tarz yükselişlerde LUNC yukarı yönlü patlamayı sever arkadaşlar. Fakat şu anda bir destek bölgesinde değiliz. Yani destekli olsa konuşmamız daha basit olacak ama ara bölgede olduğumuz için destek yok altımızda, güçlü bir desteğimiz. Bundan kaynaklı olabilecek senaryolardan detaylı bahsetmeye çalışacağız. Şimdi RSI'miz yükselmek için gayet uygun. MACD'de sıkıntı yok. Şu an sıkıntı yok arkadaşlar. Hacim olarak da bugün ufak bir hacim girişi var. Bunlarda bir sıkıntı görmüyorum. Şimdi baktığımız zaman hemen ilk etapta bizim yükseliş senaryosuna başlamak için 18.600 bölgesini kırılımını yapmamız lazım arkadaşlar. Üstüne gidip orada uzun süre akümüle olup oradan sonra bir üst basamak 20'nin üzerine atmamız lazım. Benim için asıl sinyali ben 22 bölgesinden sonra alırım. 22 bölgesi LUNC için önemli bir bölge arkadaşlar. 22 bölgesinin kırılımını görmem şart. Eğer 22 bölgesi kırıldı, uçuyor muyuz? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Teknik analize bakacağız. RSI izin veriyor mu? Pozitif uyumsuzluk mu var? Negatif uyumsuzluk mu yaptı? MACD'ye bakacağız. Giren hacme bakacağız. İndikatörleri kontrol edeceğiz ve ona göre karar vereceğiz. Ama önemli olan dönüm noktası, bakın daha önce LUNC'u açın arkadaşlar. Ben yaklaşık 8-9 aydır LUNC videosu çekiyorum. LUNC'u açın. LUNC da arkadaşlar 22'yi daha önce hiç kıramamıştı. 22 kırılımı geldikten sonra 55'e kadar gitti. 22'nin altına düştükten sonra tekrardan 12'ye kadar geldi. Yani 22 ara direnç bölgemiz bizim. 22'nin üzerine atmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu bölgenin üstüne gelirse ondan sonraki bölgeleri tekrar vereyim. Normalde 28 bizim direncimiz ama bu akümüle olduğu süreçte destek ve direnç noktalarımız değişti arkadaşlar. Bunları tek tek size detaylı olarak anlatacağım.
Peki derseniz ki hocam düşüş senaryosunda ne olabilir? Şimdi düşüş senaryosunda arkadaşlar ilk etapta 0,3016 280 bizim için çok önemli, kaybetmememiz gereken noktalardan bir tanesi. Diğeri baktığımız zaman diğer nokta neresi? Şu bölge arkadaşlar 16.700, bakın 16.700 16.200 bölgesi. Niye? Hareketli ortalamalar desteği var. Peki MA'nın bizim için direnci neresi olabilir? Bakın MA'nın direnci üst kanalda 200 günlük hareketli ortalama 18.800'e denk geliyor. Alt kanalda da 21 günlük destek var. Bu da 16.300'e geliyor. Şimdi eğer hareketli ortalamada şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Küçük büyüğü alttan yukarı yönlü keserse yükseliş olur. Küçük büyüğü yukarıdan aşağı yönlü keserse düşüş olur. Ne demek istiyorum? 21 günlük bak sarı gördüğünüz, turuncu olarak gördüğünüz arkadaşlar 21 günlük hareketli ortalama, bordo olarak gördüğünüzde 50 günlük hareketli ortalama. Bakın sarı bordoyu alttan yukarı kesiyor. Kestiği yerde 19.600'e kadar bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Kestiği bölgeye bakın, tam şuralarda kesiyor. Bakın 19.600'e kadar gidiyoruz. Ondan sonra hacimsizi, hani o kadar büyük hacim girmiyor. Geliyorlar, düzeltmesini 200 günlük hareketli ortalamanın altında yapıyor. Ne oluyor? Yavaş yavaş düşüyor. Ama şu anda hala hareketli ortalamalar bazında baktığımız zaman sat vermemiş arkadaşlar. 21 günlük yani turuncu, sarı, kırmızı bordoyu diyelim. Turuncu bordoyu yukarıdan aşağı yönlü keserse bu sefer ne oluyor? Küçük büyüğü yukarıdan aşağı kestiği için düşüş bekliyoruz. Aslında iş bu kadar basit. Bunlara bakıyoruz. Büyük yükseliş Golden Cross dediğimiz olay da şu arkadaşlar. Golden Cross günlükte arkadaşlar bakıyorsanız, tamam mı? Bakın 50 günlük hareketli ortalamayla 200 günlük hareketli ortalama kesişirse, 50 günlük hareketli ortalama aşağıdan yukarı 200 günlüğü keserse buna Golden Cross deniliyor. Yükseliş beklenir. 200 günlük mavi olan 50 günlük bordo olanı yukarıdan aşağı keserse buna da Dead Cross denir. Ölüm kesişimidir bunun adı Türkçesi. Bunda da düşüş beklenir arkadaşlar. Bunlar önemli. Bu tabirleri aklınıza tutun. Ara ara vermeye çalışacağım. Şimdi birkaç arkadaşımız şunu sormuş. Demiş ki hocam demiş işte ben şu bölgeden aldım. Örnek veriyorum. Dirençte geldim şu bölgede 16 18.600'e sattım. İlk verdiğiniz şu bölgeden de almaya çalıştım. Şu bölgeden de ekledim 16.300. Doğru bir strateji mi? Trade mantığında doğru bir strateji arkadaşlar. Yanlış olan şeyi söyleyeyim. 1800 600'de sattın ya. Nereden biliyorsun o bölgeye geri çekileceğini? Garantisi yok. Eğer oradan bir ralliye kalktığını düşün. Sen hepsini sattın. Belki evet, belki bir ay sonra tekrar oraya düşecek. Ama sen elindekileri sattın ve oradan 30'lara 40'lara gittiğini farz et. Olmadı mı? Oldu. Ne oldu? İnsanlar kısa trade'ler yapmaya başladı LUNC'ta. Aldılar 10'da 12'de sattılar. 8 408 0,408'de adam alıyordu, 10'da satıyordu. Geri 8'den alıp geri 10'dan satıyordu. Ne oldu? Bir gün arkadaşlar artık bu devranın değişti. Bir anda 55'e gitti. Herkes oyunun dışında kaldı. Bitcoin'de de aynısını yapmadılar mı arkadaşlar? Bitcoin'de de Kontrol edelim. Bu 16.900'ü aşağı yönlü beklediği için insanlar all in maldan çıktı. Biz %50 maldaydık arkadaşlar. Niye? Bize arkadaşlar dedik. Bizim Telegram'dan bazı arkadaşlarımız, hocam ben %100 nakitteyim, ben daha dip bekliyorum. Ya ben de dip beklemen önemli değil ama kendi garantiye alman lazım. Ya yükselirse bu sefer ne oldu adam? Bunlar 22'den almak zorunda kaldı. 21, 21.500'den vesaire projede 2x yapmışken almak zorunda kaldı. Geri çekilmesini bekleyemedi. Niye? Çünkü elinde mal yok. Ya rally başlarsa? Ya bu yükselişler geriye salmazsa? Bunu düşünmeniz lazım. O yüzden bu tarz kısa trade'i sizin hodl bakiyenizin haricinde yapmalısınız. Dersin ki benim 100 dolar 200 dolar bir bakiyem var. O proje uçup gitse de sonra üzülmem. Karıma bakarım. O zaman dirençte satarsın, destekli alırsın. Dirençte satarsın, destekli alırsın. Ama bütün bakiyeyle bunu yaparsan arkadaşlar o direnç bir kırılır. Direncin amacı direnç kırılmayacak diye bir şey var mı? Yok. Bakın Bitcoin'in en güçlü dirençleri 18.500'dü kırdı, 19.200'dü kırdı, 19.800'dü kırdı, 21'di üstüne kırdı. Yani baktığımız zaman en güçlü dirençler de kırılıyor. Siz dirençte mesela mantıken sizin hesapta şu oluyor. Bitcoin 18.500'e gidince satayım. Geri 16'ya düşünce alayım. Ne oldu? 18.500'ü kırdı, 19.200'ü dediniz. Bu sefer 19.200'den düşecek. O zaman bekledim dediniz. 19.200'de kırdı. 19.800 önemli dediniz. Bu sefer onu da kırdı. 21'e kadar gitti. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Her şey sizin beklediğiniz gibi dirençte sat destekli al olmuyor. Bunlar evet önemlidir ama yüklü bir alım girerse o direnci patır patır kırar gider. Ondan sonra oyundan çıkmış olursunuz. Bunun dengesini de kendiniz sağlamalısınız. Böyle küçük hesaplara bence girmeyin. Yani bu benim düşüncem. Bakın, zamanı geldiği zaman bu piyasa insanlara çok verdi. Geçmiş dönemlere de açıp bakabilirsiniz. Gelecekte de buna inanıyoruz. Kolay yedirirler mi? Yedirmezler arkadaşlar. Daha sizin sabrınızla çok oynayacaklar. Bunlar daha bir şey değil. Yükseltecekler, yükseltecekler. Belki 24'e 25'e. Belki buradan belli olmaz. Yükseltecekler. Herkes boğa başladı işte. Benim en önemli verdiğim bölge şuraydı, buraydı. Muhabbeti başlayacak. Siz all in gireceksiniz. Biz belki orada %10, %20 gireceğiz. Niye? Aradaki yükselişte kaçırmayalım diye. Ondan sonra belki çok sert bir daha vuracaklar. Ki siz zaten on-chain metriklerinden birçoğu diyor ki bu kadar sert düşüşten sonra bir tepki gelir. Tepkiden sonra bir düzeltmeye gider diyor. Ondan sonra diyor yükseliş beklerken siz diyor. Çünkü bir kere yükseliş tepkisini aldı. Çok sert aşağı düşer diyor. Bu psikolojik insanların döngüsü. Bunları insanlar kaldıramıyormuş. Bu metrikte de bunu söylüyor size. Yani burada yükseliyor, çok sert bir kere daha düşecek diyor. Bir kere daha düştükten sonra yükselecek diyor. Bu psikolojinin baktığı, yani on-chain metriklerinin baktığı indikatör arkadaşlar. Bunu söylüyor. Yani bu beklenirken siz gidip öbür türlü hareket etmeniz sıkıntılı olarak görüyorum. Tabii karar sizin. Biz sadece yol gösteriyoruz. Bir kere daha sert bir düşüş gelebilir. Buna hazır olmalısınız. Yani %30, %40, %20, %50 bir şekilde hazır olmalısınız. Niye? Oradan da almalısınız. Burada ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben size yol göstermeye çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Zarar etmeyin diye uğraşıyorum. Belki hiç oraya gelmeyecek. Paranızı 2'ye, 3'e, 5'e katlayacaksınız. Bilemeyiz arkadaşlar. Ben doğru stratejiyi anlatıyorum.
Biz burada strateji paylaşıyoruz. Siz daha çok kendinizden, fikirlerinizden eminsinizdir. Gidersiniz dersiniz yok bundan aşağı düşmeyecek. Bütün bakiyeyi alayım. Düşerse de üzülmezsin. Bu kadar basit. Karar senin arkadaşlar. Yani burada kimse %100 hiçbir şey bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Biz metriklere bakarak, teknik analize bakarak, tecrübelerimize bakarak konuşuyoruz. Burada bizim tecrübemiz çalışmayabilir ama bugüne kadar ta bakın arkadaşlar ben 30 binlerdeyken belki Türkiye'deki ilk 20 binleri düşüp 18'de iğne atacak diyen kişiyim ve 8-9 ay önce bu olay oldu. Ben o zaman video çektim attım. Birçok kişi bana küfür ediyordu arkadaşlar mesajların altında. Yani illa şunu bir de şöyle bir yanlış var. Takipçi sayımız şimdi bizim 8250 civarında. İnsanlar takipçiye aldanarak ilerliyor arkadaşlar. Ha bunun takipçisi düşük, bu daha az bilgi veriyordur. Öyle. Biz hep nokta atışı verdiğimiz için takipçimiz artmadı. Çünkü insanlar gazı getireni sever arkadaşlar. LUNC'ta mesela biz nokta atışı benim kadar bir kişiyi gösteremezsiniz. Ben videolarla kanıtlarım. 55'e gidene kadar nokta atışı gösterdim. 55'ten 16'lara düşecek diyen bendim, 17'ye düştü. Bu kadar nokta atışı yapan bendim arkadaşlar. Bunların hepsi video ile kanıtlı. Ama baktığınız zaman LUNC'la ilgili herkes bizden daha iyi biliyor. Bunlar önemli değil. Önemli olan bu piyasada neler yapmak istediğimiz. Biz hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermeyiz. Şu proje buraya gidebilir, yani şuraya gidecek, buraya gidecek demeyiz arkadaşlar. Gördüğümüz söyleriz. Son olarak bir de Bitcoin'e bakacağım. Yani Bitcoin'de ekstra bir durum yok arkadaşlar baktığımız zaman. Sadece negatif uyumsuzluk var biliyorsunuz Bitcoin'de. Bu negatif uyumsuzluğun hedefi o, yani şu anda 18.500 19.200 bölgelerin arasında 18.500'ün altına salmaması lazım. Bu 18.500'ün altına salarsa sıkıntı ama bu negatif uyumsuzluk çalışmayabilir. Niye çalışmaz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunu size uyarayım. Bitcoin çok hızlı yükselişlerde, tek mum attığı yükselişlerde arkadaşlar negatif uyumsuzluk yapar. Bunu tarihte birçok kere yaptı. Bir kere değil. Yani bir anda yükseldiği zaman Bitcoin RSI onunla birlikte aynı hareketi yapamayacağından kaynaklı ne oluyor biliyor musunuz? Negatif uyumsuzluk yapıyor. Bu negatif uyumsuzluklar bazen çalışmıyor. Bu negatif uyumsuzluğa bakarak birçok arkadaş düşüş bekliyorum, sert düşecek falan diyor. Evet düşebilir ama bu sadece negatif uyumsuzlukla alakalı değil. Çünkü bu negatif uyumsuzluklar genelde bu kadar sert yükselişte çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun da uyarısını yapayım. Dikkatli olmakta fayda var. Noktaları verdim zaten düşüşlerdeki önemli noktaları paylaştım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Altcoin kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum.